Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba, saat altıya çeyrek var akşam. Bu tarafın üç nolu bahçenin işlerini bitirdim. Çamlarımızın sulaması da gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Birazdan gezeriz burayı. Şimdi tavuklara antibiyotikli mama yaptım. Yani antibiyotik derken doğal antibiyotikle onları vereceğim. Bunun içinde yumurta yemi var. E, toz tarçın var, pul biber var, karabiber var, yumurta var, zeytinyağı var, karanfil tozu var, sarımsak var, soğan var, köri var. Ee, başka ne vardı? Tarçın var. Evde yaptığımız doğal elma sirkesi var, zeytinyağı var, çiğ yumurta var, kabuksuz. Bunları yaptım. Şöyle e, bunları erken saatte yaptım. Akşama kadar dinlendi, demlendi. Şimdi tavuklarımıza bunları vereceğiz. Ve bunun tavuklarımız bununla oyalanırken biz de yumurtalarını toplarız. Şimdi şunu alalım. Brahmaların oradan Bismillah diyerek başlayalım. <coughs> Yorulduk bugün. Kızlar. Kızlar. Yemi gördüler. Bunu çok seviyorlar arkadaşlar. Ben bunu ayda bir aklıma düştükçe veriyorum. Tavuklarda bir rahatsızlık görürsem veriyorum ama şu an bir rahatsızlıklar yok. Gel. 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 Gelin bakalım. Hadi. Hadi. Düzleyelim. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi. Sen ne yapıyorsun ki? Şş. Sen ne yapıyorsun ki? He? Git de yemeğini ye hadi. Aman ye. Hadi. Afiyet olsun bakalım. Bunu bayılarak yiyorlar. Çok güzel besleyici, doğal. Sarımsağı fazla tutun verirken. Ezeceksiniz robotta. Ay maşallah. iki, dört, altı tane var. dokuz tane tavuktan altı yumurta bu mevsimde. Güzel. Keşke kümeslerimizi yapsaydık. Bunların hepsi kuluçkalık yumurtaydı arkadaşlar. Ama şu anda sofralık yemelik yumurta. Yapacak bir şey yok. Evet.
Evet. Bunların bu yumurtası bu kadar. Yiyorsunuz mu? Gördüğünüz gibi bayılıyorlar buna. Ee, yumurta yeminin yerine kaba kepek de koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben yumurta yemini biraz yoğun, böyle katı olsun diye verdim. Yemeleri kolay olsun diye. Bayılıyorlar buna. Evet. iki, dört, altı yumurta. Buraları da gelmişken çekeyim. Buradaki meyve ağaçlarımızı diplerini yaptım. Bahçeyi tırmıkladım, taşları topladım. Bir el, el arabası taş çıktı gene. Her sene olduğu gibi. Akşam güneşi. Suyumuz oradan sulanıyor. Aşağıya kadar meylini de verdim. Buralar güzel oldu. Şimdi ortadaki bahçeye başladım. İki nolu bahçeye. Oradaki meyve ağaçlarını da bu şekil havuz yapıp gübrelerini vereceğim, suyunu vereceğim. Daha sonra da iki gün sonra da diplerini çapalayacağım. Evet. Su burada biraz daha biriksin. Biraz daha sulansın. İyice suyunu alsın. Buradaki sarmaşık da, Amerikan sarmaşığını da iplerle bağlamamız lazım. Organik, naylon olmayan bir ip bulacağız. Bu bahçe düzenlemesi bitti. İleriki zamanlarda kümesler yapıldıktan sonra burayı çimlendirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Şimdi bakın hala yiyorlar, daha kapışıyorlar maşallah. Şimdi şeye geçelim. Ee, Australorp, Rır, Susek kümesimize geçelim. Kızlar bak, Brahmalardan kaç yumurta aldık. Ondan önce bak kapıda bekliyorlar. Ye, mamayı gördüler ya. Şunlardan sabah bir yumurta almıştım. Var mı kızlar yumurtanız? He? Var mı? Hay maşallah, bir tane daha var. Bugün bunlardan iki oldu. Üç tavuktan iki tane yumurta oldu maşallah maşallah. Bunlar koyu renk çıkıyor. Bu arkadaş yazmış Brahmalar ilk yumurtayı koyu yumurtlar kılavuzu daha sonra kremleşir diye, doğrudur. Şöyle. Bunlardan iki oldu. Bir de sabah almıştım kırmasınlar diye. Şimdi bu kızların mamasını vereyim. Onlar mamayla uğraşırken ben de içeriye girerim. Kızlar mamanız geldi.
Gel, gelin bakayım. Gel, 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 gel. Hadi. Hadi bakalım. Aferin. Aferin. Bunlar da seviyorlar arkadaşlar. Çok besleyici. Yani benim sır karışımım bu. Bunu bir başka videoda nasıl yapıldığının videosunu çekeyim size. O zaman gayet iyi anlaşılır. İçine bunun içine bunun kekik suyu falan da konuyor da elimde yoktu. Kantaron yağı, kekik suyu. Daha detaylı, kapsamlı videosunu çekersem hiç kimyasal ilaçlara para vermenize gerek yok. Bundan üç gün üst üste üç defa verdiniz miydi tavuklarda hiçbir sıkıntı kalmıyor arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Evet. iki, üç daha beş. Maşallah yumurtalar iri. beş, beş, üç daha sekiz, üç daha on bir. Şurada da yok. on bir, iki daha on üç, iki daha on beş. Hop. üç daha on sekiz. Gördüğünüz gibi iri yumurtalar. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi. Şöyle rır yumurtasına bakın kocaman. yirmi bir. Burada on sekiz tavuk var. yirmi bir yumurta var. Demek ki dün ben gittikten sonra da bu arkadaşlar yumurtlamışlar. Dünden kalan yumurtalar. Maşallah kızlar. yüzde yüz verim. on sekiz, yirmi bir, üç tane mi var? Dünden üç tane yumurta desek veya dört tane yumurta desek bilmiyorum yani. Şu anda görürken çok iyi. yüzde yüz verim gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak bir tane tavuğum hapşırıyor. Bir tanesinde var. Şunda bakın. Şu. Şu tavukta var. Pardon, o horozmuş. Şu. Şu tavukta var sadece. Şöyle yakından göstereyim bak. Şunda. Bu öksürük tıskırık var. Hırıltı da var.
Hemen hemen bu tavuk bir senedir böyle. İyileşmiyor. Kronik olmuş artık. Ben de hiç ellemiyorum. Mamasını yesin. Allah'a dua etsin. Buraya da elmalı sirkeli suları da var. yirmi üç litrelik suya iki su bardağı koydum. Evet. Şu tavuklarımız da bugün iki yumurta yumurtladılar. Yarın bunların sularını tazeleyeyim. Sularına vitamin ekleyeyim. Sevdiniz mi? İçine girme kızım, içine girmeden ye. İçine sana diyorum. Bak ya. İçi, bak ya. İçine girmeden ye ya. Devireceksin. Gördüğünüz gibi bayılıyorlar buna. Bunu yedikten sonra öksürük, tıskırık normal arkadaşlar. İçinde karabiber var çünkü. Sirke var. Bakın şu arkadaş. Sularında da elma sirkesi var. Hadi ye kızım ye. Yiyin bakalım hadi. Ha, afiyet olsun. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Yoruldum bugün. Böyle zamana denk geldi. Bu yapmış olduğum mama karışımını on beş günde bir, yirmi günde bir, on günde bir eğer imkanınız, olanağınız varsa vermeniz çok faydalı. Bunun yapılış videosunu ee, bu hafta inşallah çekmeye çalışırım ama şu anda sarımsağım bitti. Gidip de sarımsak almak istemiyorum. Kilosu yetmiş lira olmuş. Evet. Buna koyduğum, buna içine koyduğum sarımsak bizim bahçemizden geçen seneden kalan sarımsaktı. Sonunu kullandım ve bitti. İnşallah sarımsak aldığımda buradaki en pahalı olan şey sarımsak arkadaşlar. Sarımsağın fiyatı biraz düşerse, yerli taze sarımsak çıkınca düşer diye umuyorum. Sarımsağın... Oğlum bir dur ya. Sarımsağın fiyatı düştükten sonra malzemeleri tedarik edip sizin için bu mama videosunu yapacağım arkadaşlar. Şimdilik, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.